Bu topu eskiler tanır arkadaşlar. Kabartmalı yüzeyli. İşte Süper Lig'in eskilik topu. Arkadaşlar, amcam hediye etti bunu bana. Nike Astrological var logosu ile çok güzel bir top. Bazı yerleri çıkmış ama olsun. Pro arkadaşlar. Sticky Pro. Orijinal top. İşte görüyorsunuz. Burası bayağı bir çıkmış. Ama top gene de top. Yani çok iyi. Bu da Nike logomuz arkadaşlar. İşte arkadaşlar, FIFA logosu burada görüyorsunuz. İşte.